Merhaba, sizin okul her zaman mı böyle sıkıcı?
İstersen benimle beraber şarkı dinleyebilirsin.
Ben ineklerle şarkı dinlemem.
Ne? İneklerle mi?
Evet, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Özür dilerim öğretmenim.
Rica ediyorum bir sonraki derste benden uzakta otur.
Ne? İstersen sen geç başka yere. Ben ne geçiyormuşum?
Mida, o bir kral. Niye böyle konuşuyorsun?
Bana ne? Kim olursa olsun bana böyle davranamaz. Kral diye biri varsa e ben de kraliçe olabilirim. Ve elimdeki yazı da gerçekmiş. Anne, benim kıyafetlerimle ne yapıyorsun?
Git bu evden, seni gözüm görmesin. Sen kralımızla nasıl böyle konuştun? Rezil olduk herkese.
Ne? Sen beni onun için mi evden kovuyorsun?
Gözüm görmesin seni.
Pardon, görmedim sizi.
Yine mi sen? İnek, çekil önümden.
Ben inek değilim. Ben kraliçeyim.